Arkadaşlar, bugün sizlerle Braun firmasının üretmiş olduğu oral-B Vitality akıllı diş fırçasının inceleme videosunu çekeceğiz. Ürünümüze dışarıdan bakacak olursak gayet basit bir ambalaja sahip arkadaşlar. Ee, burada bir dünya birincisi olduğunun arması var. Ee, üç boyutlu temizlik sağlıyor bu akıllı diş fırçamız. Ee, dış aksamı böyle arkadaşlar. İsterseniz şimdi kutu açılımına geçelim. Ee, yalnız bunun açması bir hayli zor olduğu için ben videodan önce açmak zorunda kaldım. Şöyle açıyorum. Şunu bir kenara koyalım. İçinden akıllı diş fırçamız çıkıyor. Başlığı çıkıyor. Bunlar böyle ayrı bir şekilde. Ee, onun haricinde bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Gayet uzun bir kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Gazete boyutuna yaklaşık. Onun haricinde bir de şarj edebilmemiz için şarj kablosu çıkıyor. Yani şarj ünitesi çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun da yine altında e, kaydırmaz petleri yok. Bir önceki videomda Pro yedi yüz elliyi incelemiştim. Onun da e, altında kaydırmaz petleri yoktu arkadaşlar. E, yani zemine koyduğumuz zaman sabit durmayacaktır. E, keşke olsa daha güzel olurdu. Şöyle bir kenara koyalım. E, bu ürünümüz su geçirmiyor arkadaşlar ve şarj edilebilir bir ürün. E, bunun pilli versiyonları da var daha düşük modellerde. E, bu ürünümüz üç boyutlu temizlik sağlıyor. Cross section diye geçiyor modeli. Ee, onun haricinde bu ürün başlığında böyle sağ sol yapıyor. Ortasındaki kısım yine ileri geri yaparak e, titreşim hareketi veriyor. Böylelikle dişlerimizi derinlemesine temizliğini sağlıyor arkadaşlar. Ee, ürünün sesini duymak isterseniz çıplak vaziyette böyle çalışıyor. Başlığını taktığımızda da Böyle çalışıyor. Bu ürün e, ve diğer ürünler de dahil olmak üzere e, gerek elimizle kullandığımız gerekse akıllı diş fırçalarımız sadece günde iki dakika, yani e, her diş fırçalamamızda diyeyim daha doğrusu iki dakika kullanmamız öneriliyor arkadaşlar. Bu üründe de timer özelliği var. Yani iki dakika sonunda size titreşimiyle e, titreşimini farklılaştırarak size haber veriyor ve iki dakikanın dolduğunu e, böylece anlamış oluyorsunuz arkadaşlar. E, daha önce de söylediğim gibi bu ürün su geçirmiyor arkadaşlar. Yalnız e, şarj ünitesini suya kesinlikle sokmuyoruz. E, onun öyle bir özelliği yok. Sadece bu e, başlık ve bu ürün su geçirmiyor. E, kullandıktan sonra suyun altına bunu böyle tutarak temizlemesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu ürünü şarj ederken e, şunu da söyleyeyim. iki dakikalık kullanımda, yani günde iki dakikalık kullanımda e, yedi güne kadar şarjı dayanıyor arkadaşlar. Ama iki dakikada e, fırçalamak gerçekten zor. Yani benim deneyimlerimle e, iki buçuk üç dakikalık aralıklarla fırçaladım ve şarjı da beş altı gün rahatlıkla gitti arkadaşlar. Yalnız kötü bir yanı var. E, dişinizi fırçalarken şarjı bitmeye yakın zaten anlıyorsunuz. Gerek çalışmasından gerek sesinden e, bunu belli ediyor. Ama e, dişinizi fırçalarken bitmesine yakın olmadığı sürelerde bu gerçekten üzücü bir durum oluyor. Çünkü aniden duruyor. Hani yavaşlayayım da pilin tamamen bitmesini sağlayayım gibi bir e, özelliği yok. Belli bir değerden alta düştükten sonra aniden duruyor. E, böyle olduğu durumlarda e, kötü bir durumda <laughs> kalıyorsunuz. E, onun dışında e, basınç sensörü yok arkadaşlar bu ürünümüzde. Basınç sensörü olsa daha rahat bir kullanım sağlayabilirdi belki. E, çünkü fazla bastırdığınız zaman e, ağrıtma yapabilir. Bu ürün ve diğer e, Braun'un akıllı ürünleri, yani akıllı diş fırçaları ilk kullanımda e, dişlerinizde, diş etlerinizde daha doğrusu kanama yaratabiliyor arkadaşlar. Bu gayet e, normal bir durum. E, ikinci veya üçüncü diş fırçalamanızda bu durumdan eser kalmıyor. Yani alışıyor dişlerinizde zaten. Fakat bunu e, kullanırken dikkat etmeniz gereken tek husus, sanki hani dişinizin üzerinize, üzerine e, değdirerek, yani çok bastırmayarak bir iki saniye her dişte durarak e, ağzınızı iki dakikalık süre içerisinde fırçalamanız gerekiyor.
Ve şunu söylemeliyim ki, e, diğer elle kullandığımız diş fırçalarına göre fiyatı biraz fazla olabilir. Evet, ama, e, sonuna kadar bunu hak ediyor. Çünkü, e, normal diş fırçalarında fırçaladığımız zaman o fırçalama sonrasında verdiği hissiyat, yani temizlik hissiyatı, e, bunda on kat daha fazla diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten ağzınızın hani sanki bir diş hekimine gitmiş de temizletmiş gibi bir hissiyata kapılıyorsunuz ve diş macunundan ağzınızda eser kalmıyor. Yani bu da rahatlatıcı bir durum oluyor arkadaşlar. Ee, onun haricinde de söylenecek pek fazla bir şey yok aslında. Ha, şarj konusuna gelirsek arkadaşlar, iki buçuk üç dakikalık süre içerisinde beş altı gün gidiyor dedik. Ee, bunu iki dakikaya düşürürseniz de yedi günü tamamlıyor diyor kullanma kılavuzunuzda. Ama, e, yedi günü ben görmedim açıkçası. beş altı gün arasında gidiyor. Ee, onun haricinde şarj etmek için mesela tamamen şarjı bittiğinde tam şarj olması, e, on altı saati buluyor arkadaşlar. Yani çok küçük miliamperlerle şarj olduğu için şarj olması, e, biraz geç. Ama bu üründe şöyle güzel bir özellik var. Akım koruma özelliği var. Yani şarjı dolduğu takdirde daha fazla akım çekmiyor arkadaşlar. Bunun da en güzel yanı, bu ürünü şarja taktığımızda, e, taktığımız zaman yani böyle, e, sabit bir yere koyarsınız. Dişinizi fırçaladıktan sonra bu ürünü böyle şarj ünitesine bırakabilirsiniz. Bu şar-, tamamen şarj olduktan sonra daha fazla akım çekmiyor. Çekmediği için de herhangi bir zararı olmuyor. Ama kullanma kılavuzunda da şöyle bir uyarı gözüme çarptı. Her altı ayda bir, e, tamamen şarjını bitirin istiyor. Yani tamamen bitsin, ondan sonra şarja takmanızı istiyor. Böylelikle, e, pil ömrünün, e, eksilmeden, zaten lityum pil kullanılıyor bu ürünlerde. Daha uzun sürelerde kullanmanızı sağlıyor arkadaşlar. Braun'un gerçekten, e, çok daha üst modelleri de var. E, gerçekten hani şaşırtıcı ve akıllı, e, diş fırçası diyebileceğimiz diş fırçaları da var arkadaşlar. Ama onların fiyatı biraz daha, e, yükseklerde, yani uçuk. E, şu an için sadece ben de ilk deneme amaçlı bu ürünü aldım arkadaşlar. Ve yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Kullandığımda da, e, dediğim gibi sadece basınç sensörünün eksikliğini hissettim. Zaten bir süre sonra buna da insan alışıyor arkadaşlar. Onun da eksikliğini hissetmiyorsunuz. E, benim tavsiyem alabilirsiniz. Yani gayet fiyatıyla, e, Deneyimlerimi karşılaştırdığım zaman alınabilecek bir ürün. Fiyatına gelirsek de elli ile yetmiş arasında değişen fiyatı var sitelerde arkadaşlar. İsterseniz benim aldığım sitenin linkini de aşağıya bırakırım. Oradan bu ürünü alabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.